Renk. İnsanlar mutlu sabaha dek. Herkes birlikte, herkes de neşe.
Şu an çok işim var, çok kazanacağız tabii. O yüzden beni lütfen yalnız bırakır mısın?
Scrooge, haftalardır görüşmediğimizin farkında mısın?
Hayatım, evet farkındayım ama şimdi sırası değil diyorum sana. Bir işim var, yarın bakarız tamam mı? Lütfen beni yalnız bırak.
Ekmek ister misiniz?
Evet.
Efendim, efendim, e, biz bu yılbaşı gününde kimsesiz çocuklar için yardım topluyoruz da acaba size yardım...
Belki güzel günleri. O da yeniden sever herkesi. O da yeniden kucaklar güzellikleri.
Bugün bile mi? Bugün yılbaşı.
Bugünün diğer günlerden hiçbir farkı yok.
Hayır, baksana etrafa. Her yerde ışıklar.
Gözlerim kamaşıyor.
Renkli ağaçlar.
Ruhum daraldı.
Çalan şarkılar.
Kafam şişti.
Kimseye faydasını görmedim, adamın kendine bile faydası yok.
Ya evet ama onun tek zararı kendine. O eski sessiz evinde tek başına hayatını geçiriyor. Ya onun
Bir oyundayız. Hem büyüklere hitap eden hem de küçüklere hitap eden bir oyun. E, Mutlaka mesajları var diye düşünüyorum. Güzel bir grupla birlikteyim arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Biraz sizleri de tanımak istiyorum. E, Tiyatro herhalde bir kuruluşsunuz siz. Adınız ne? E, Sonra bu oyundaki mesajlarımız ne? Hem büyüklere hem küçüklere dedik yönelik oyun.
Evet.
Bugün e, matine suare bayağı böyle bir üst üste oyunlarınız olacak.
Evet.
Çok da zamanınızı almayacağım. Çok güzel bir dekor var sahnede. Biraz sonra canlı görselleriyle zaten sizlere ulaştıracağım. E, birazcık siz herhalde yönetmenisiniz.
Evet. Oyunun yönetmeniyim ben. Uyarlayan yöneten ben.
Merhaba yönetmenim. <laughs>
Merhabalar. Ben ve Batuhan.
Evet.
Ben Mehmet ve Batuhan beraber uyarladık oyunu.
Uyarladınız.
Beraber yaptık.
Hı hı.
E, Charles Dickens'ın Bir Yılbaşı Öyküsü ya da Bir Yılbaşı Şarkısı, A Christmas Carol diyebileceğimiz bir oyun.
Hı hı.
E, biz bu oyunu yaparken hem çocuklara, dediğiniz gibi yedi yaş üstü çocuklara hem de büyüklere, yetişkinlere hitap etmek istedik.
Hı hı.
E, çok fazla komedi çocuk oyunu yapılıyor ama biz biraz da dram çocuk oyunu yapmak istedik. İçinde verdiği mesajlarla, evet, evet, içinde fazlaca mesajı olsun, hem çocuklar içinden alsın hem de yetişkinler alsın istedik.
Ha, evet. Biraz mesajlar olsun istediniz.
E, oyunumuzun konusu kısaca e, huysuz ve yaşlı aksi benim.
Hanginiz oluyor bu karakterlerinizi?
<laughs> Ben Scrooge.
Aa, kendi kendine anlatıyorsun.
Evet, Scrooge'un
Evet.
<laughs> Yaşlı huysuz sensin evet.
hikayesi oluyor biraz da. Evet, <laughs> yaşlı huysuz bir karakterimiz var.
<laughs>
E, ve dünyaya farklı bakıyor. Çünkü geçmişte yaşadıkları onu bu seviyeye getirmiş.
Hı hı.
O yüzden bir yılbaşı gecesinde e, üç tane hayaletin ziyaretiyle geçmişe yolculuk yapacak. Bugüne e, hayaletlerimiz
Hayaletlerimiz hangilerimiz?
Ben,
burada.
İsim soy isimlerimizi söyleyelim lütfen.
Esra, e, Ahmet Berat Küçük.
Hı hı.
Esra Kaptan ben.
Evet.
Akif Deniz Karakuş bende.
Hı hı.
Arkadaşlarımız aynı zamanda birçok role hayat veriyorlar. Yani beş altı tane, <laughs> evet.
Ha, birden fazla rol.
Evet, evet, aynen.
Ne güzel. <laughs> Akşam da öyleydi oyunda. <laughs> Birkaç rol içindeydi. Herkes bir telaş. Ee, çok tatlı oluyor ya böyle sıcak bir grup birbirinden farklı rollerle gayet de güzel oyunlar sahneleniyor arkadaşlar.
Evet. Evet.
Kaçırmayın. Ee?
E, üç tane
Ee? <laughs>
Biraz yarım kaldı gibi. Üç tane hayali, hayaletimizin vasıtasıyla geçmişe, bugüne ve geleceğe yolculuk yapıyor ve hayattan dersler çıkararak kendini değiştirme fırsatı buluyor karakterimiz. Bir tık e, böyle dram yanları var, bir tık üzücü yanları var ama sonunda neşeyle biten bir oyun diyebiliriz.
Hmm. Aa, sonu güzel bağlanıyormuş, önemli.
Evet, sonu güzel bitiyor en azından.
Değil mi? Sonu mutlu bitince insan mutlu oluyor gayri ihtiyar.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Ha, yoksa üzücü müsün? Ay aman Allah. Herkesin modu düşük. Demek ki insanlar mutlu çıkacak.
<laughs> Evet, evet öyle olacak.
Çıkarken değil mi?
B- Mutlu başlayacak, insanlar biraz düşünecek.
Kesinlikle. Genel düşünceleri ne seyircilerin böyle geldiklerinde? Çoluk çocuk geliyorlar.
Seyirciler,
Ne, ne hissediyorlar?
az önce bir çocuk ve annesiyle konuştum. Annesi ben çok çalışan bir kadın olarak mesajlarımı aldım dedi.
Helal işte, önemli olan bu değil mi?
Çıkarken <laughs> ben mesajımı aldım dedi.
<laughs> Mesajı göndermek, harikasınız ya. Çok iyi olmuş.
Bunu başardıysak çok mutluyuz biz de.
Hı hı. Bugün özel bir oyun dediğim gibi hem büyüklere hem küçüklere hitap ediyor. Çok tatlı bir ekiple beraberim. E, tiyatronuzun adı ne arkadaşlar?
Biz yeni bir oyunuz. Aslında bir tiyatro olarak değil, bir oyun olarak.
Ha, siz bir araya geldiniz, oyun diyorsunuz ki daha sonra devam da edeceğiz, ayrılacağız da belli değiliz.
Evet. Evet. Devam edeceğiz. Birlikte başka oyunlar da yapacağız ama bir oyun kuruluşu olarak başladık.
Devam edeceksiniz. Henüz, ha evet.
Bir yılbaşı şarkısı oyunu olarak başladık.
Instagram'da zannediyorum sayfanız var.
Evet.
Bir yılbaşı şarkısı zaten oyunun adı bu.
Evet.
Evet.
Size o şekilde ulaşıp diğer tarihlerinizi de görebilirler.
Evet.
Evet.
Sevgili Esra Kaptan, davet ettin. Dedin ki biz özel bir oyun ama hiç sesin çıkmadı.
Evet.
Bir iki bir kelam da senden duyalım o güzel sesinden.
Ben olur, olur, olur. Ben yönetmenimize söz vermek istedim.
Aha.
Ee, oyunumuz yönetmenimizin de dediği gibi hani e, yedi yaş üzeri ve çocuk üzeri çocuklara hitap eden, e, daha ziyade böyle hani işte e, onları güldürmek ve işte eğlendirmektense biraz daha düşünmeye, aynen öyle mesajlar almaya e, sürükleyen bir oyun.
Biraz düşünmeye falan, mesajlar almaya.
E, çok dinamik, çok böyle farklı sahne geçişleri de göreceksiniz zaten.
Sizlerden belli zaten, kıpır kıpırsınız.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Tabii.
Ee, öyle iyi ki geldiniz, iyi ki bizi tanıtıyorsunuz.
Canımsın.
Teşekkür ederim.
Bugün e, ilk gösterim.
Evet, yani
Ha,
İlk,
saat birde,
premier bugün.
evet. Bugün premier.
evet, aynen öyle.
Ay, heyecanınızın içinde mi geldim ben? Kıyamam. <laughs> Genelde premierlere giderken korkuyorum.
Hayır.
Eyvah ne yaparım, çok heyecanlı ama diyorlar ki Nedret Hanım gelin. Uğur, uğurumuzsunuz.
Tabii ki.
Sizle açılış yapmak isteriz. Endişeyle gidiyorum. Böyle tatlılıklarla da karşılaşıyorum. <laughs> Harikasınız. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Alkışlarınız bol olsun arkadaşlar.
İnşallah.
Evet. Bir yılbaşı şarkısı.
Ayağınıza sağlık.
Evet.
Kaçırmayalım. Ayrılmayın, görselleşin.
İşe her zaman vaktinde gelir, vaktinde gider. İşlerini hep güzel yapar.
Sen de onun soğukta çalışmasına izin verir, sobayı yakmasına bile izin vermezsin.
Benim her şey yoksa daha mı kötü olurdu?
Yiyecek olan sensin Scrooge, sensin Scrooge, sensin Scrooge.
Hep benden nefret ediyorlardır.
Öyle mi dersin?
Evet.
O zaman bir bakalım hemen.
Nereye?
Şu an çok işim var, çok kazanacağız tabii. O yüzden beni lütfen yalnız bırakır mısın?
E, Scrooge, haftalardır görüşmediğimizin farkında mısın?
Hayatım, evet farkındayım ama şimdi sırası değil diyorum sana. İ işim var, yarın bakarız tamam mı? Lütfen beni yalnız bırak. Ha, evet.
Eve gidince yine bahçede oyun oynarız.
Aha, olur oynarız tabii, hadi gidelim.
Oley!
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ne oldu?
Al bakalım sana küçük bir yeni yıl hediyesi.
Abicim teşekkür ederim.
Yoksa sen...
Evet evet, ben geçmişin hayaletiyim.
Çıkar mısın evimden? Benden ne istiyorsun?
Büyük bir fırsatın olacak Scrooge.
Neymiş o fırsat?
Bu
Aa, biliyor musun Marley bugün bak. Marley? Marley? Git, seni de görmek istemiyorum. Sen de çık buradan. Eh, siz de artık.
Bugün bile mi? Bugün yılbaşı.
Bugünün diğer günlerden hiçbir farkı yok.
Hayır, baksana etrafa. Her yerde ışıklar.
Gözlerim kamaşıyor.
Renkli ağaçlar.
Ruhum daraldı.
Çalan şarkılar.
Kafam çok iş var çünkü bugün yıl sonu.
Sen şimdi izin de istersin.
Çünkü yılbaşı bir gün kaldı ama ben ondan da bahsetmiyorum. Bugün aslında başka bir gün.
Bugün yılbaşı, yılbaşı.
Evet efendim, bugün yılbaşı.
Dolaşanlar, ışıklar, şarkılar ve kalabalık. Sıkıldım ve bunaldım. Herkes yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl diye dolaşıyor.
Belki güzel günleri. O da yeniden sever herkesi. O da yeniden kucaklar güzellikleri.